Elektrik zamları sendikaların ve üyelerinin canına tak etti. Sendikalar değişik biçimlerde zamı protesto etmeye devam ediyor. Sendikaların bu seferki adresi Başbakanlıktı. Sendikalar Başbakanlık önünde eylem düzenledi.
Eylemin bugünkü adresi Başbakanlık. İçişleri Bakanlığı'ndan gelen grup elindeki kazıklarla Başbakanlığın önüne geldiler ve kazığın üzerinde A K P halk düşmanı C T P D P hükümeti başlığı yer alıyor.
Başbakanlık önündeki kazıklı eylem işte böyle başladı. Üzerinde A K P ve halk düşmanı C T P D P hükümeti yazan kazık, İnşaat Taşeroncuları Birliği'nin ellerinde Başbakanlık önüne getirildi ve kondu. Ardından Çalsen davullar ve zurnalarla Başbakanlık önüne geldi. Eyleme destek veren diğer sendika üyeleri ve başkanları da ilerleyen dakikalarda Başbakanlık önüne yerini aldı. O sıralarda Bakanlar Kurulu'na katılmak üzere binaya gelen bakanlar kısa süreli eylemcilerle sohbet etti. Başbakanlık önüne ilk açıklamayı KTAMS Başkanı Ahmet Kaptan yaptı.
Halk ne söylerse doğru söyler. Halkımızın dediği gibi fasulyenin yahnisi, gitti geldi aynısı. Bizim kaderimiz yine aynı. Sözde dört aydır ülkede değişim sağlanacak diye yirmi sekiz Temmuz süreci yaşandı. Fakat halk yine yollarda, halk yine ekmek derdi çekiyor. Halk yine kurumlarına sahip çıkma derdi yaşıyor ama birileri suskunluğunu koruyor. Ama biz susmayacağız. Biz efendileri karşısında boyun eğenlerin gibi davranmayacağız. Biz buradayız, yarın da burada olacağız. Ta ki seçtiklerimizin halkın isteklerini ve halkın taleplerini yerine getirinceye kadar.
Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Tahir Gökçebel de hükümet edenler halklarına ihanet etmeye devam ediyor diyerek sözlerine başladı.
Hükümet edenler halkına ihanet etmeye devam etmektedir. Geçirdiği yasalarla çalışanı, emeklisini, esnafını yarı yarıya fakirleştiren, kurumlarını peşkeş çeken, toplumun varlığını tehdit eden, hiçbir sorunu çözme başarısı gösteremeyen A K P'nin işbirlikçisi U B P hükümetini halkımız cezalandırmıştı.
Fakat bugün gençlik iş bulamayacak duruma gelmiş, zam furyası sürmekte, çaresizlik artmaktadır. Yeni hükümet aynen eskisi gibi talimatları yerine getirerek yağma, peşkeş politikaları ile koltuklarını koruma derdine düşmüştür. İktidar koltuğuna bu yanlışları düzeltmek için vaatler vererek oturan C T P, B G, D P, U G hükümeti A K P'ye teslim olmuş görünmektedir.
Konuşmaların ardından getirilen kazıklar davul zurnalar eşliğinde Başbakanlık binasının bahçesine konuldu. Başbakan Özkan Yorgancıoğlu sabah saatlerinde toplanan Bakanlar Kurulu öncesi basına kısa bir açıklama yaptı. Başbakan iki bin on dördün çalışma, kolaylıklar ve iş yapabilirlik yılı olarak geçmesi adına birçok önlem aldık.